Bora Bey.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yirmi aboneye özel pizza yemeye geldik buraya arkadaşlar. <laughs> Hadi gelin gidelim. Hera Poppy de yanımda. Ne haber?
Hello guys.
Aa, yere pizza atmışlar bak. Sen mi attın lan yere?
Kanka bak, kanka bak. Bak burayı ne yapacağım kanka? Kapa burayı, kapa burayı. Buraya ben pizza kötü şeyler yapacağım.
Hayır hayır. Hayır yapma.
Evet.
Kanka video çık bu arada. Herkes senin artık se- senin abonelerin artık gidecek.
<laughs>
Kanka bak.
Kanka kedi, kedi işte diyorum.
Burada ketçap var. Ketçap var. Bak bu bu ketçap ya. Ketçap kesinlikle.
Kanka mükemmel bir ketçap biliyor musun? Bak adam buradan geçmiş, düşmüş ketçap bu te buraya kadar gelmiş değil mi? Lan ee, o adam var ya, yanlış şeyler olmuş adama.
Ay.
Ama neyse gel.
Niye biz niye geri dönüyoruz? Neyse biz gidelim kanka ya. Niye geri dönüyoruz? Kanka dur dur çıkalım biz buradan ya. Gidelim. Gidin diyorsa biz gidelim. Adamı dinleyelim. Ee, kilitli.
Böyle değil. Kanka dur, dur kanka müthiş yeteneklerimi kullanacağım. Geç buraya, gel buraya.
Kanka kaydı durdu.
Bütün müthiş yeteneklerimi kullanacağım.
Geldik. <laughs>
<laughs> Ben kötü şeyler yaptım ama neyse.
Hadi gidelim gel. Gel gel. Kafa açılmıyorsa o zaman biz de burada pişelim gel.
Kanka kesinlikle bunlar kalmıyor. Lan nasıl bir mantıklı yürü. Ben gelemiyorum, ben dombiliyim de.
Hadi gidelim.
Hadi baş kaza başlasın lan. Ben başlamıyorum, ben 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 ha. Ben gidiyorum aşağı, sen yukarıda kaldın. Uçuyorsun lan, yerin dibine gidiyorsun sen Spiderman. Kanka ben burada chatte yoğurt, yoğurt diyor. Kanka orada yoğurt diyor bize. Yoğurt odası.
Aa bak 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 bak.
Kanka bak nimetle oynuyorlar işte. İnsan nimet.
Niye niye geri gidiyoruz? Niye geri?
Kanka ben geri gidiyorum lan, ben geri gidiyorum. Hadi bay bay.
Gel lan. <laughs>
<laughs> Geri git demiyor mu? Gidiyorum işte. Evet. Aa!
Kanka sen kapan kapan sana kötü şeyler yaptı az önce.
Ne yaptığını sakın sorma.
Kanka bak bu kadar basit ya. Bak bu kadar basit.
Hadi gel bakalım. Kanka bak. Gel. Ne oluyor lan?
Aa ışıklar kırıldı. Ya bir şey yok.
Aa! <laughs> Aa! Aa! Öleceğim. Abi, abi beş T L'ni tamam vereceğim ya. Vereceğim beş T L'ni. Tamam borcumu vereceğim. Dur ama bir sal bekle, dur her şey bir yerine otursun.
Aa! Boya. Boya ben de geliyorum. Unutma beni boya.
Aşağı indim.
Aa! Ah! Burayı yapamayan da ne bileyim.
E burası ne?
Lan baga girdi ha. Kanka ben çarpılacağım bir yerden. O belli. Bak bu yerden bana nazar değecek.
Ben nasıl ben nasıl tırmanıyorum Eren Papi, baksana. Tik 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 tik. Lan!
<laughs>
Lan! Ee? E ne haber?
Kanka bu
Api ne haber? Api.
kanka kanka dur, video kaydı, dur dur.
Tamam dur duruyorum.
Bak.
Başlattım. İkiye basıp da durdurabiliyor muyum kanka?
<laughs> Kanka arkana, sakın arkana bakma, arkana bakma.
Niye? <laughs> Geri zekalı bu çocuk ya. Hadi gidelim. Aa.
Aa kanka adam adam örümcek adam olmak istemiş kanka.
Aa örümcek adam var lan burada. Örümcek Hadi gidelim.
Kanka adamlar örümcek adam.
Aa!
La!
<laughs> Örümcek olmuş. <laughs> O nasıl bir şey ya? Örümcek olmuş.
Örümcek aşçı kanka. Kanka bundan başka bir şey bulamamışlar yani. O
Aynen.
Kanka o kadar çok şey var. Bundan başka bir şey bulamamışlar. Ben neden öldüm?
Ee, bok yoluna gideceğim ben şimdi Eren Papi.
Bekle kanka ben de oraya... Dur bekle beni. Ben daha bok yoluna gitmedim.
Şimdi bok yoluna gitmeye hazırlan Eren Papi.
Tabi bok. Kayıp şomamış gibi yer gidelim.
Ee?
Kanka ben ben gel kanka ben başlamam.
Eren Papi.
Pislik yapacağım.
<laughs>
Lan trolleme. Aa! Senin kapın.
Yanlışlıkla bastım bu sefer.
Önden sen
Bak şimdi arkamdan butona basacak.
Aa!
Gerizekalı.
O, sen yaptın lan onu. Ver lan paramı, paramı ver ver ver. Aa! Ya!
<laughs> Ee, ben de burada başladım. Ne anladım ben bu işten?
<laughs>
Ne anladım? <laughs> Aa, borulardan gidiyoruz. Ee,
Kanka dur. Aa!
Eren Papi sen de her yerde düşüyorsun he.
Şey vardı. Kanka ben düştüm ama düşme sakın. Düştüğünde sen kötü şeyler yap. Aa! Öldüler sana. Öldün mü?
Hayır.
Yaşıyor mu lan?
Evet yaşıyorum.
<laughs>
Hatta yukarıdayım ben. Sen yukarıdan el sallıyorum bak, cennetten el sallıyorum sana şu an.
Bekle ben de geliyorum. Ben or
<laughs>
öldüm mü lan cennet diyorsun bir şey falan.
Merhaba. <laughs>
Merhaba dostum, cennette, cennetten bir tane yer ayır.
Hile açtım. Hile açtım Merhaba Papi. Hile açtım.
Aa kanka bak U, V P yazıyorlar sanırım orada, Valorant'ta bizde V P işliyorlar kanka.
Up up. Yukarı çık.
Kanka bence onlar V kanka. V P diyorlar. Valorant'ta V P var ya hani.
U yazıyor. U. Yani Papi ben senin Türkçe. Aa, o burada diyor.
<laughs>
E elimizi yıkasak daha kötü olur lan buna.
Kanka ben yokum. Ben yokum, çıktım.
Ben de yokum, ben de çıktım.
Kanka burası nere lan? Aa, aa gelme. Gelme lan, otur bir çeker.
Niye bana? Benim önüme niye çıkıyor? Mal gerizekalı. Önüme niye çıkıyorsun? Aa sıçtık. Hı?
Lan ben nereden gideceğimi unuttum burada.
Öne doğru koş işte. Ne yapabilirsin ki?
Ben koşayım mı, yardırayım mı?
Aynen ya.
Yardır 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 yardır. Şuradan git kanka bak. Şurada güzel bir tane bak var. Öldü ben.
Ben, bizden hızlı koşuyor lan bu.
He kanka oyunda bir hile var.
Bana ne hile var hocam. Yani abi bak o sağdan gitme, oradan geliyor.
Soldan geliyor bence. Sağ, sağ sol sen bilmiyor musun lan o? <laughs> Ayrıca ben o, oraya kötü şeyler yaptım.
<laughs>
Ya burada beni izle. Ben buraları biliyorum, çok kolay. Öldü lan kellesi.
Çok, çok iyi geçirdi baba. Çok iyi geçirdi bir kere.
Buraya sen cennette yer alıyor. Yere ayırıyorum. Gel buraya.
Edelim.
Lan kanka sallandırak le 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 le. Dayak kanka ya.
Aa, aa bunun elinde niye levye var? <laughs>
Bilmem alak bence. Hiçbir şey olmamış gibi.
Bak şimdi açacağım. Açtım.
Bak şimdi açıyorum. Aa, attım oyunu.
Erol abi acaba bu tuşa basınca ne oluyor? Ben basayım acaba ne oluyor?
Kanka kötü şeyler oluyor.
<laughs> Yukarıya çıktım.
Lan sen Allah'ını gidiyorsun. Lan kanka sen Allah'ını gidiyorsun.
Hayır, yukarıda Allah'ım var bu arada cidden. <laughs>
<laughs> Beyaz ışık geliyorum. Kanka beyaz ışık geliyorum yukarıda. İnşallah başka bir şey ışığı değil.
E hala çıkamadım Erol Papi.
Kanka ben en altta kaldı.
Erol Papi bu asansör bozuk galiba.
Lan kanka bir de gıcırdatıyor lan asansör. Asansör gıcırdıyor.
Kanka Mestozil koş!
Şut! Aa! Yeni akım şut.
Şu. Öldü şu. Şu geçti.
Geçemiyorum. Ben geçemedim. <laughs>
Aa, aa, Allah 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 Allah. Allah şunu kapısını kırdı. Baby baby.
Ya!
Kanka sen geç bir Robux. Geç bir Robux.
Bin Robux mu?
Bir bir kanka.
Yok, ben bir Robux'a geçmem. <laughs>
<laughs> Orman çıkıyor.
Ya! <laughs> Ya sürekli ölüyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Bir Robux, bir Robux.
Yani tabii bir Robux için her şeyi yapar. Ben ise bir Robux istemiyorum. <laughs>
Kanka İngilizcem çok güzel değil mi?
Hadi diyelim beş dolar dört yüz Robux'a. Bir, bir dolar o zaman kaç Robux?
Kanka bir dolar kaç Robux söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya elli sent, elli sent, seksen Robux kanka.
Tamam.
Bir sent yüz Robux falan. Ama o da sadece mobil dolar.
Mobilden hesabıma girip alabilirim. Uvu.
Aa geldi. Kanka seni bekle bekle yaşlandım. Valla beş yıl geç. Aa!
O gerizekalı.
Lan ezmedim. Acı beni aralarına aldılar.
<laughs> Ben, beni de aldılar şimdi.
Acı beni ezmediler kanka aralarına. Aa! Ya! Kanka ben ölmedim ki aşağı düşecek. Ben beyin kanamasından öldüm az önce. Az önce aşağı düştüm, beyin kanamasından düştüm o. Lan beynim kan...
Aa. Evet. Şu an kafamı ezdiler.
üç bir dört.
üç bir dört mü?
üç bir dört bir kanka şifre.
Terbiyesiz!
Kanka o şifreydi.
Terbiyesiz.
Sen bilmiyorsun kanka şifreyi.
otuz bir kırk bir.
Hayır kanka kırk bir üç bir.
Çok komiksin.
Bence de.
T V T. <laughs>
Atom. Kanka sen geçtin mi lan burayı?
Hayır.
Ne? Ya bir geçmişsin benim haberim ya. Ya. Ya ben orayı geçemiyorum neden? Başka gidiyorum.
Ne?
Tamam, no panic, no panic. No panic.
Şimdi düş. Düş.
No panic.
Düş.
No panic.
Aa!
<laughs> Kafamı ezdiler kanka, kafamı ezdiler.
Uga buga.
Aa.
Lan kanka benim kafam yok kanka, aşağı düşünce kafam yok oluyor. O yüzden yeni bir tane kafam veriyor, verdiler lan az önce.
<laughs>
Lan aa! Bu ne? Atma atma atma. Açın abi seni severim. Senin ev. Ay geçtim gel.
Ya ben geçemiyorum. <laughs>
Kanka birinci yerde kendi serbest bak, ikinci yerde öne gel zıpla. Şu an oradan da zıplayarak geç. Öne gel zıpla kanka. Evet zıplayarak geç. Evet evet geçiyorsun geçiyorsun geçiyorsun. Geçiyorsun evet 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 gel buraya. Ee, kanka aşağı bakalım, aşağıda ee, gitme şeker.
Şey, sen ilk önce gitsen.
Önce önce ben gidiyorum, hadi Allah'ıma al, gidiyorum ben. Bay bay Allah'ıma gidiyorum.
<laughs>
Kanka götüm yanıyor şu an. Götüm yanıyor, götüm yanıyor, götüm yanıyor. Ay, çok sıcak. Çok sıcak. <laughs> Burada kaldım. Aa! Lan zıpladım diye öldüm bu sefer. Kanka ben oynamaya başlıyorum, sen bir şey olur mu yani?
Bir şey olmaz kanka.
<laughs>
Bir sıkıntı yok, senin küfürcü olduğunu öğrenecekler ve senin abonenden çıkacaklar. Bende bir sorun yok yani. Sen kendini riske atmış oluyorsun orada.
Ben otur birlendim o yüzden kanka.
Yani sen bu aralar değiştin he.
He kanka değiştim ya, benim bir şey
Kanka kafana kafa. No panic. No panic. No panic. No panic.
Kanka ben kesinlikle no panik.
Panic. No panic.
Aa!
No panic.
Şu an ölmeyeceğimiz yerde ölüyoruz kanka.
No panic. No panic.
Aa geçtim, aa geçtim saydı lan. Kanka ya geçtim saydı beni. Şimdi burada full kalitesi olmayan lavlarımız var.
<laughs> Aşağı niye düşüyor? <laughs>
Ben geçtim, ben lavlı bölgede sana cennetten bir yer ayıracağım ya da cehennemden bul. Hangi cennet mi cehennem mi? Ağlama boracık ağlama.
Ağzını sıçacağım şimdi Eren Papi.
<laughs> Aa, milli söylüyorum bekle. Ağlama boracık. Aa!
<laughs> Öldü. <laughs> Erol bir gerizekalısı düştü galiba.
Yok kanka ben şu an seni beklemek için ölüyorum, bunu biliyorum. Seni bekliyorum şu an, ölüyorum beş.
<laughs> beş yüz tur ölüyorum Erol Papi.
Ben sen ölmedim, beş yüz demedim mi lan ben?
Erol Papi bu beş yüz bir oldu. Şimdi beş yüz ikinci ölümümü yapacağım.
Kanka geç hadi ya. Bak sen noob diyor, diyorlar sana. Geç geçme. Gel gel gel. Hello Papi ile Türkçe öğrenme zaman.
<laughs> Sen Türkçe öğretmen olma bence.
<laughs> Hello Papi ile İngilizce zamanı. Evladım bana otur bir önüme konu açık. Eee, three one. Ay ya ölmeyeceğim ya.
Erol Papi sakin ol. Bak bir şey.
Vallahi gel kanka gel yakışıklı adam. Ya bırak. <laughs> Allah'ım.
Erol Papi bak bin I Q.
Sıfır I Q. Aklım var kanka benim.
Geçtim, bu kadar kolaydı. <laughs>
Ya çok zor.
Erol Papi
Sana zor olmayan oyun.
Erol.
Kapanış çıkar.
Kanka şimdi Erol Papi bak sana nasıl kolay yoldan gidebileceğini göstereceğim bak.